Kadınlar bütün Avrupa'daki o sosyete, Avrupa sosyetesinin tamamı Müslüman olacak. Güzelce namazlarını kılacaklar. Çok şık da giyinecekler, tertemiz giyinecekler. Yine eğlenecekler. Yine lüks lokantalara gidecekler. Yine tertemiz arabalara binecekler. Pis yobazların o lağım kokmuş dünyaları olmayacak. Ve anlatamıyorum adamlara.
Evet.
Birbirinden güzel hanımlar geziyordu Avrupa'da. Kimse kimseye rahatsız etmiyor.
Evet.
Tabii.
Adamlar medeni. Adam o hayvan gibi. Haysiyetsiz sapık herif. Ahlaksızlık acı versin diye, rahatsızlık versin diye. Tanımadığı, bilmediği hanımlara olmadık adilik yapıyor. O gözle bakan adam, mesela biz yakışıklı delikanlıları çıkarıyoruz televizyona. Kadınlar da onlardan etkilenir o zaman.
Tabii.
Kadınlar da ona şehvetle bakacaktır. Olur mu öyle şey ya? Boylu boslu aslan gibi delikanlılar. Adam, kadın bana da şehvetle bakabilir isterse. Ya bir engel yok ki. İsterse bakar. O niyete bağlı olan bir şey. Allah korkusuyla ilgili bir şey. Aklını kullanırsa, imanını kullanırsa yapmaz. Aklını kullanmazsa yapar. Bu kadar. Karışık bir konu yok. İnşallah. İradesini, aklını
İnşallah.
İnşallah.
kullanmana biz Müslüman diyoruz.
Evet.
Hayvan aklını kullanmaz. Hayvan ne yapıyor? Önüne gelenden ilişkiye giriyor. Yobaz takımı nasıl? Hayvana ne yapıyorsun? Zincire bağlıyorsun. Yobaz da diyor ki beni diyor eşek gibi ipe bağla <laughs> diyor. Ben diyor eşeğim diyor yobaz. Bana eşek muamelesi yap diyor. İnsanın, Müslümanın zincire ihtiyacı yok.
İnşallah.
Zinciri kalbindedir.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Aklını, iradesini kullanır. Helali haramı bilir.
Evet. Tabii inşallah.
Yobaz zincirle zapt edilen hayvan takımıdır. Baksana ne diyor? Evin duvarı çarşıya doğru olacakmış ve penceresi olmayacakmış. Kadın diyor eğer çarşıya bakan bir yerde pencere olursa başkalarıyla diyor bağlantı kurar, zinaya girer. Onun için sakın ha diyor. Televizyona çıkması zaten mümkün değil. Parlamentoya zaten girmeyecek. İş yerinde çalışamaz. Eksik etek, bilmem ne, sürekli kötek.
Evet.
Delirmiş vaziyetteler. İşte arkasından gelecek, 5 adım arkasından. Onlar göbeğini önünde götürecek, arkadan hanımlar gelecek böyle. Onlara söz hakkı vermeyecek, adam yerine koymayacak, saygı duymayacak. Efendim, giyinmesine müsaade etmeyecek, bakımlı olmasına müsaade etmeyecek. Hayvan herif hırıltılar çıkartarak hayatın hiçbir sosyal yönünde istemiyor kadının. Söz hakkı da olmayacak diyor. Ben konuşacağım, ben söyleyeceğim, sen dinleyeceksin diyor.
Evet.
Dinlemezsen hizaya getiririm seni diyor. O kafayla bak habire kadın öldürüyorlar.
Evet.
Asan, kesen, çocuğuna saldıran, kızına ensest ilişkiye girmeye kalkan, döven, söven bin bir türlü kepazelik var. Bu kafanın ürünü işte, yobaz kafanın ürünü.
Haklı mıyım hocam?
Haklısınız hocam. İnşallah.
Ne diyorsun anlattıklarıma?
Çok doğru hocam. Sizin vesilenizle biz de hem başörtülülere hem başı açık hanımlara nasıl davranması gerektiğini öğrendik. Tüm Müslümanlar da sizin vesilenizle öğrendi. Yobazlığa karşı çok büyük bir güçsünüz hocam maşallah. Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Badem şekerim, dünya tatlım. Anlat bakalım sen ne diyorsun?
Hocam çok haklısınız. Yani sizin vesilenizle gerçekten öğrendik. Eğer o şekilde olsaydı hocam açık hanımlara nasıl davranıldığını anlatıyorsunuz. Bizim özgürce yaşamamız çok güç olurdu, Allah korusun. Müslümanız Allah'a çok şükür. Allah'tan korkuyoruz ama sizin gösterdiğiniz yolla Allah rahatça yaşamayı nasip ediyor elhamdülillah.
Tabii.
Doğrusu da zaten Kur'an'a uygun olanı da bu inşallah.
Elhamdülillah.
Maşallah.
Maşallah.
Brigitte Bardot'ya benziyorsun.
Maşallah hocam.
Maşallah. Evet.
Değil mi?
Evet. Bayağı benziyor.
Maşallah, evet hocam.
Maşallah.
Maşallah.
Fransız aktrist. Eskilerden.
Maşallah.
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 Gençler tanımazlar bizim zamanımızda. <laughs> En güzel kadınıydı maşallah. En güzel
Maşallah.
Elhamdülillah.
maşallah.